Calman Drive'ın Price Action A I uygulamasında All List'i açıyorum. Gözüme T W T coin'ini kestirdim. Bir gün gerisini alıyorum. Gözüme T W T coin'ini kestirdim. Bir saatlik işlemlere bakıyorum. Dünden beri long vermiş. üç kere long vermiş. Gördüğü en düşük entry seviyesi bir yirmi iki doksan dokuz. Hemen bir yirmi iki doksan dokuzun yaptığı kapanışa bakalım. Şöyle long buradan vermiş. Take profit için bir nokta üç yüz yedi demiş. Bu verdiği long gelmiş. Sonra bir daha long vermiş. bir yirmi sekiz otuz sekizden bu seviyeden long vermiş. Take profit için bir otuz altı elli sekiz oraya da yaklaşmış. Hemen Pattern Recognition Algorithms'e bakıyorum. Bakın yine dün saat onda bir yirmi yedi otuz beşten long işlemi vermiş. yedi T P'den herhalde bakalım kaça kadar geldi en yüksek seviye bir otuz beş otuz sekiz T P beş gelmiş. Buradan da teyidimizi yaptık. Arada bunları da incelemekte fayda var. Mesela G T Z Guardian ekibinin e, stratejisini algoritmamıza yerleştirmiştik. All list'ten günü iki günlük yaptım. on yedisinde bakın saat on birde T W T içinde bir yirmi iki kırk ikiden long vermiş ve Spike T P gelmiş. Yani üçüncü ihtimali bile almış. Ve son olarak kripto regresyon modeli Sezai'nin All Regresyon günlük burada history bölümüne geliyorum. Tarihi ayın on yedisine çektim. Sembol olarak T W T'yi seçtim. Bakın kapanış bir yirmi dokuz, tahmin bir kırk beş. Yani dört uygulamada T W T için long işlemi vermiş. Teyidimizi yaptık, işleme girdik. Hepsi bu kadar basitti.